Sarımsağı, pastırması, deli balı ve çok daha fazlası. Kastamonu'nun tüm güzellikleri Kağıthane'ye taşındı. Kağıthane Belediyesi tarafından on sekizinci Kastamonu Tanıtım Günleri düzenleniyor efendim. Hasbahçe'de dört gün sürecek festival pazar günü sona erecek. Karadeniz'in zengin kültüründen görüntüler geliyor şimdi ekranlarınıza.
Amanın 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 yandım. Tiridine tiridine bandım. Bedava mı sandın, para verip aldım. Tiridine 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 bandım.
Ben Kastamonuluyum.
Peki gittin mi hiç? Güzel mi Kastamonu?
Bir kere gittim, güzel.
İklimi uygun, toprağa uygun. Yani hepsi birden uygun. O yüzden e, Taşköprü'nün sarımsakları dünyanın en kaliteli sarımsağı oluyor abi.
Kastamonu'nun tüm zenginlikleri İstanbul'a taşındı.
Çok lezzetli görünüyor.
Bakın bunlar çemensiz kuru etler. Sadece et ile tuzun tadı.
Hiçbir katkı maddesi yok değil mi?
Yok.
Kağıthane Belediyesi, Kastamonu Valiliği, Kastamonu Ticaret ve Sanayi Odası ile Kastamonulular Derneği işbirliğiyle Hasbahçe Mesire alanında Kastamonu Tanıtım Günleri düzenleniyor.
Çok güzel oluyor. Ben bugün buraya Kastamonu'nun zengin kültürünü daha yakından tanımaya geldim. Hem yöresel ürünlerinin lezzet tadına bakmış olduk, hem de e, tarihini, kültürünü daha yakından görmüş fırsatı oldu.
Karadeniz'in en güzel şehirlerinden Kastamonu Kağıthane'ye taşındı. Hasbahçe'de Kastamonu günleri aralıksız devam ediyor. Tabii Kastamonu deyince akıllara Taşköprü sarımsağı geliyor. O da yine standtaki yerini almış durumda. Tüm dünyaya aynı zamanda Taşköprü sarımsağı ihraç ediliyor.
Tek tek dikilir, tek tek sökülür abi. Bu bir. İkincisi bizim toprağımız bunu e, çok güzel kuvvetlendiriyor sarımsağı yani. Sarımsağa uygun bir yapısı var toprağımız.
Ziyaretçiler Kastamonu'nun halk oyunlarını izleyip geleneksel lezzetleri tatma fırsatı buluyor. El sanatlarını yakından görebiliyor.
Pastırma denince akla genelde Kayseri gelse de aslında Kastamonu'nun pastırması da ona rakip, hatta bazılarına göre, özellikle ustamıza göre ondan daha lezzetli olduğunu söyleyebiliriz. Hasbahçe'deki Kastamonu günlerinde işte böyle pastırmalar da yerini almış durumda. Biz de bir tanesinin tadına bakabilir miyiz?
Şifa, şifa olsun, afiyet olsun.
Olur mu şifa? Teşekkürler.
Tabii ki.
Çok lezzetli.
Afiyet olsun, şifa olsun arkadaşlar. Bu eşsiz lezzeti İstanbul'da hemşerilerimize e, getirdik ayaklarına kadar. Buyursunlar, gelsinler, tadına baksınlar. Kararı onlar versin.
Coğrafi işaretlere e, kestane balımız var. Bir de bizim Kastamonu'nun Şen Pazarı'nın e, meşhur deli balı var. Hiç gördünüz mü deli balı, e, göstereyim mi size?
Hangisi deli bal? Deli bal. Evet, o meşhur deli bal bu mu?
Meşhur deli bal bu. Hatta e, medyada e, bu bayılan ayı vardı ya. E, onu bayıltan bal bu.
Hasbahçe'de ayın yedisinde başlayan hem yöresel ürünler hem de görsel şölen on Kasım'a yani pazar günü akşama kadar devam edecek.